Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Merhaba arkadaşlar, 12. sınıf tarih dersinde sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz değişim çağında Avrupa ve Osmanlı. Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı konusunu soru üzerinde detaylı bir şekilde konu anlatarak ve sorularımızı çözerek anlatmaya başlayalım. Hepimize kolay gelsin. Evet, birinci sorumuz Rönesans Avrupa'da bilim, güzel sanatlar ve edebiyat alanlarında yaşanan gelişmelerle ortaya çıkan yeniden doğuş hareketidir. Aşağıdakilerden hangisi Rönesans hareketinin sebeplerinden biri değildir? Matbaanın geliştirilmesi, sanatsal faaliyetlerini destekleyen mesen sınıfının varlığı, skolastik düşüncenin önemini kaybetmesi, Avrupa'da mezhep savaşlarının başlaması, antik dönem Yunan ve Roma eserlerinin incelenmesi. Soruyu çözmeden önce soru üzerindeki bazı kavramları belirtmemizde fayda var. Dolayısıyla önce onlarla başlayalım. Mesen sınıfının varlığından bahsedelim. Mesen nedir? Mesen 1500'lü yıllarda coğrafi keşiflerin sonucunda ortaya çıkan, Rönesans'ın doğmasında etkili olan, sanatla ilgilenen kesimdir. Mesenler sanatçıları, bilim adamlarını koruyan, onlara para yardımında bulunan sınıftır. Dolayısıyla şöyle belirtelim, sanatçıları destekliyor. Bir diğer kavramımıza bakalım, skolastik düşünce. Skolastik düşünce neymiş? Orta Çağ döneminde kilisenin hem siyaset hem de toplum üzerindeki gücünü temsil eden aklın ve bilimin saf dışı bırakılmasına denir. Dolayısıyla şöyle bir ok çıkaralım. Akıl ve bilim yok sayılıyor. Peki Avrupa'da mezhep savaşları. Avrupa'da mezhep savaşları ise 1618-1648 yıllarında Avrupa devletlerinin çoğunun katıldığı savaşlar dizisidir. Derslerimizde de göreceğimiz gibi 30 yıl savaşları olarak bildiğimiz bu savaşlarda Katolikler ile Protestanlar savaşıyorlar. Savaşta Protestanlar zaferle ayrılıyor ve savaş sonunda, 30 yıl savaşları sonunda Westfalia Antlaşması imzalanıyor ve bu antlaşmayla ne oluyordu? Protestanların varlığını artık Katolik Kilisesi kabul etmiş oluyordu. Bu açıklamalarımızı yaptıktan sonra sorumuzu tekrar çözmeye başlayalım. Sorumuz neydi? Aşağıdakilerden hangisi Rönesans hareketinin sebeplerinden biri değildir? Matbaanın geliştirilmesi bilim sanatı arttırır.
Sanat faaliyetlerini destekleyen mesen sınıfının varlığı, illaki sanatçıları desteklediği için zaten Rönesans neydi? Bilim, sanat alanındaki gelişmelerdi. Tamamıyla Rönesans'ı destekler. Skolastik düşüncenin önemini kaybetmesi, bu da yine Rönesans'ı destekler. Çünkü skolastik düşüncede akıl ve bilim yok sayıldığı için insanlar özgür düşünemiyordu. Özgür düşünemediği için de bilim ve sanatla uğraşamıyorlardı. D şıkkına bakalım. Avrupa'da mezhep savaşlarının başlaması. Avrupa'da mezhep savaşlarının başlaması arkadaşlar Rönesans'la ilgili değil. Bu reformla ilgili. Neden? İlerleyen sorularda karşımıza çıkabilir. Reform dini bir kavramdı. Rönesans ise bilim ve sanattı. Dolayısıyla soruda mezhep kelimesini gördüğümüz için, yani dinle ilgili bir kavram olduğundan dolayı sorumuzun cevabı Denizli. E şıkkına bakalım. Antik dönem Yunan ve Roma eserlerinin incelenmesi. Tabi bunlar da yine bilimsel eserler olduğu için Rönesans'ta etkili olmuştur. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı Denizli. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Önce sorumuzu bir okuyalım. Soru üzerinde değineceğimiz kavramlar varsa bunları açıklayalım. Sonra sorumuzu tekrar çözmeye devam edelim. Ortaçağ Avrupa'sında kilise tarafından her şeyin din kuralları ile açıklandığı skolastik düşünce hakimdir. Kiliseye aykırı bir görüş öne sürmek suçtur. Bu sebepten ötürü birçok bilim adamı Engizisyon mahkemelerinde yargılanarak cezalandırılmıştır. Skolastik düşünce Rönesans hareketiyle birlikte yıkılmıştır. Bu bilgilere göre Rönesans hareketinden sonra Avrupa'da aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Rönesans neydi arkadaşlar? Bilim, sanat, edebiyat alanındaki gelişmelerdi. Sorumuz bize neyi soruyor? Ortaçağ Avrupa'sında kilise tarafından her şeyin din kuralları ile açıklandığı skolastik düşünce hakimdir. Kiliseye aykırı bir görüş ileri sürmek suçtur. Bu sebepten ötürü birçok bilim adamı da mahkemelerde yargılanmıştır. Skolastik düşüncenin yıkılmasıyla Rönesans hareketi tabii ki gelişmeye başlayacaktır. Bu bilgilere göre akıl ve bilimin önem kazanması doğru. Deney ve gözlem yönteminin kullanılması doğru. İnsanlar artık özgür düşünebildiği için deney ve gözlemlere başvuruyorlar. Dogmatik düşüncenin kabul görmesi yanlış, bekletelim. Özgür düşünce ortamının oluşması doğru. Çünkü özgür düşünce ortamı skolastik düşünce anlayışının ortadan kalkmasıyla gerçekleşen bir durumdu. Bilimsel çalışmaların hız kazanması zaten bu Rönesans'ın tamamının ya da toplamından ortaya çıkan bir sonuçtu.
Şu anda biz dogmatik düşüncenin kabul görmesiyle ilgili şıkkın yanlış olduğunu söyledik. Fakat dogmatik düşünce neydi? Kısaca ondan bahsedelim. Dogmatik düşünce arkadaşlar, din ve din adamlarının buyruklarının kesin doğru kabul edildiği düşünce tarzıdır. Yani insanların düşünceleri üzerinde din ve din adamları etkili. Yine bununla beraber dogmatik düşüncenin tam tersi olan rasyonalist düşünceden biraz bahsedelim. Rasyonalist düşünce nedir arkadaşlar? Dogmatik düşüncenin tam tersidir. Bu düşünceye de pozitif bilime ve akla önem verilir. Kısaca bir daha tekrar ediyorum. Skolastik düşüncenin tersi olan, özür dilerim. Skolastik düşüncede ne vardı? Din ve din adamlarının buyrukları önemliydi. Rasyonalist düşüncede ise ne vardı arkadaşlar? Pozitif bilim ve akıl ön plandaydı. Bu yüzden sorumuzun cevabı Ceyhan. Üçüncü sorumuza bakalım. Avrupa'da 17 ve 18. yüzyıllardaki gelişmelere öncülük eden düşünürler ve onlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? 17. ve 18. yüzyıllarda Avrupa'da birçok bilim adamı ya da düşünür ortaya çıkmıştır ve bunların savunduğu görüşler bugün bile geçerliliğini hala korumaktadır. A şıkkına bakalım. Kopernik güneş sisteminin varlığını savunmuştur. Doğru. Thomas More özel mülkiyetin olmadığı toplumsal bir düzen tasarlamıştır. Doğru. Thomas More'a göre özel mülkiyet yoktur. Her şey devletin malıdır ve insanlar devletin malı için çalışır. Machiavelli'nin düşüncesine bakalım C şıkkında. Devletler arası ilişkilerde devlet amaca ulaşmak için hukuk dışı kurallara da başvurabilir. Yani neyi savunuyordu? Amaca ulaşmak için her yol mübah. Ama buradaki amacımız neydi arkadaşlar? Devletin varlığı ve birliği. Yani devletin yücelmesi için, devletin varlığını devam ettirebilmesi için her şey mübahtı. Machiavelli de neyi savunmuş? Devletler arası ilişkilerde devlet amaca ulaşmak için hukuk dışı kurallara başvurabilir. D şıkkına bakalım. Jean-Jacques Rousseau neyi savunmuş? Devlet otoritesine karşı çıkan bütün hareketleri ve destekçilerini halk düşmanı olarak görmüştür. Doğru.
Immanuel Kant'ın düşüncesine bakalım. Immanuel Kant ne demiş? Feodalizmi ve aristokrasiyi desteklemiştir. Feodalizm neydi arkadaşlar? Feodalizm Avrupa'da ortaya çıkan derebeylik sisteminin bir diğer adıydı. Aristokrasi ise Avrupa'da zengin bir sınıfın varlığıydı. Burada yanlış cevabımız E şıkkı, çünkü Immanuel Kant neyi savunmuştur? Immanuel Kant insanın tecrübe ederek kazanacağı bilginin sadece tabiat bilgisi olduğunu ve bunun metafizikle geçerli olmayacağını savunmuştur. Yani Immanuel Kant'ın az önce ifade ettiğimiz düşüncesiyle buradakinin bir bağlantısı olmayabilir. Fakat Immanuel Kant feodalizmi ya da aristokrasiyi de desteklememiştir. O yüzden cevabımız E şıkkı. Dördüncü soruya bakalım. Reform hareketleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? A. Yeni çağ başlarında Avrupa'da meydana gelen dini düzenlemeleri ifade eder. İlk olarak Almanya'da başlayıp İngiltere, Fransa ve Kuzey Avrupa ülkelerinde de yayılmıştır. Çeviri faaliyetleri ve matbaanın geliştirilmesi başlamasında etkili olmuştur. Mezhep birliği sağlanmıştır. Katolik Kilisesi'nin otoritesi sarsılmıştır. Şimdi önce reform nedir? Reformun tanımına bir bakalım. Açıklamalarımızı yapalım. Yaptığımız açıklamalar doğrultusunda sorunun doğru şıkkını bulmaya çalışalım. Reform arkadaşlar 16. yüzyılda başlayarak Avrupa'yı, şöyle reform diye belirtelim. Kaçıncı yüzyılda başlamış? 16. yüzyılda başlamış. 16. yüzyılda başlayarak Avrupa'yı etkilemiş ve Katolik Kilisesi'ne karşı dinsel bir harekettir. Katolik Kilisesi'nin aşırı zenginleşmesi, yozlaşması, siyasetle ve dünyasal işlerle daha fazla ilgilenmeye başlaması birçok din adamının tepkisini çekmiştir. Ve bu durumda Avrupa'da reform hareketlerinin başlamasına yol açmıştır. Reform hareketleri önce, dikkat edelim, Almanya'da başlamıştır. Ardından Fransa'ya yayılmıştır. Fransa'dan da Kuzey Avrupa ülkelerine yayılmıştır. Reform hareketinin peki öncüsü kimdir? Martin Luther'dir. Reform sonucunda ne olmuştur peki? Protestanlık Mezhebi doğmuştur. Anlattığımız bilgileri çok kısaca özetleyelim. Reform 16. yüzyılda Almanya'da başlamıştır. Reformun başlangıcını yapan kişi Martin Luther'dir. Martin Luther'in başlatmış olduğu bu reform sonucunda Protestanlık mezhebi ortaya çıkmıştır ve Protestanlık mezhebinin varlığını Katolik Kilisesi artık tanımak zorunda kalmıştır. Verdiğimiz bilgiler doğrultusunda sorumuzu tekrar incelememizde fayda var. Reform hareketleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Yeni Çağ başlarında Avrupa'da meydana gelen dini düzenlemeleri ifade eder. Biz az önce Rönesans anlatırken ne demiştik? Rönesans, bilim, sanat, reform ise dini bir kavramdı. Dolayısıyla Yeni Çağ başlarında Avrupa'da meydana gelen dini düzenlemeleri ifade eder. Doğru. İlk olarak Almanya'da başlamıştır. Doğru. İngiltere, Fransa ve Kuzey Avrupa ülkelerine yayılmıştır. Doğru. Çeviri faaliyetleri ve matbaanın geliştirilmesi de başlamasında etkili olmuştur. Doğru. Çünkü Katolik Kilisesi'nin hakimiyeti altında olan İncil farklı dillere çevrilmiş. Matbaanın geliştirilmesiyle İncil daha da çoğaltılmış ve farklı coğrafyalara dağıtılınca kilisenin artık yalanları ortaya çıkmıştı. D şıkkına bakalım. Mezhep birliği sağlanmıştır. Yanlış, çünkü reform sonucunda Katolik Kilisesi'nin karşısında Protestanlık mezhebi ortaya çıkmıştır. O yüzden D şıkkı yanlış. Katolik Kilisesi'nin otoritesi sarsılmıştır. Doğru. Katolik Kilisesi'nin otoritesinin sarsılmasının sebebi neydi? Çünkü daha önceden dini hakimiyeti altına alan Katolik Kilisesi ve din adamları insanların özgür düşüncelerine izin vermiyor. İnsanlar bilim, sanat, edebiyat, din alanında hiçbir şey yapamıyor ve dolayısıyla Avrupa'da kısır bir dönem yaşanıyordu. Reformla beraber artık Katolik Kilisesi'nin insanlar üzerindeki baskısı ortadan kalktığı için E şıkkını da doğru kabul ediyoruz ve bu bölümü bu şekilde bitirmiş oluyoruz.
Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.